Ben çok özür dilerim Somer. İlaçlarımı almamıştım. Ben iyice umutsuzluğa kapıldım. Sinir krizlerimin ardı arkası da kesilmedi. Çok pişmanım. İnan bana çok pişmanım.
Bak Mine, iyileşmen için o ilaçları içmen gerekiyor. Yani yoksa bu krizlerin, bu saçmalıkların sonu gelmeyecek. Yani Türkan'ı da zor durumda bırakmışsın. Taciz etmişsin Kiraz'ı buraya getirsin diye. Bak Türkan çok merhametli bir kız. Ve onun vicdanını bu şekilde kötüye kullanmamalısın. O da bir anne. Ya kıyamamış sana. Fakat ikiniz de hatalısınız. İkinizin de anlamadığı şey şu Mine. Kiraz şu anda seni görmeye hazır değil. Böyle yaparak sabırsız davranarak Kiraz'a zarar veriyorsun.
Haklısın. Korkuyor biliyor musun benden? Benim kızım benden, annesinden korkuyor.
Çocuk emek istiyor Mine. Büyük emek. Biliyor musun Defne de benden korkuyor. Kiraz için Defne'yi kundakta bırakıp gittim. Türkan beni affetmiyor, kızım beni affetmiyor.
Biz suçluyuz Somer. Şimdi de bedelini ödüyoruz. Çok alemde.
Bizim yapamadığımızı, kesemediğimiz cezaları çocuklar bize kesiyor. Hem masum, hem de bir o kadar acımasız. Ne tuhaf değil mi? Biz bu hayatın içerisinde hem haklı hem adil olamıyoruz. Bunu başarabilen sadece çocuklar.
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.